Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta rastgele skin challenge yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak? Videoyu geçmeden önce rastgele kaplamanın olayını anlatacağım. Bende şu anda iki tane mesela klasik skin'i var ve bunlar benim favorilerim. Bu ikisinden biri rastgele olarak çıkabiliyor arkadaşlar. Örneğin Frenzy'de sadece Ion Frenzy olduğu için rengi farklı çıkabilir. Ghost'a geldiğimizde ise Yağmacı Ghost ve Fatih Ghost seçeneklerimiz var. Şerif'te Seri Tetik ve Ion Şerif var. Stinger'ım tamamen rastgele. Spectre ya RGX ya da Ion. Bucky rastgele. Judge rastgele. Bulldog rastgele. Guardian'da yalnızca Asil Guardian, rengi farklı olabilir. Phantom'da RGX, Radiant bilmem nesi. Bu arada ben her zaman buna böyle diyorum. Ion. Vandal'da Chaos, Ion, Gaia, Asil. Marshal'da Fatih Marshall, Operatör'de Yağmacı veya RGX, Ares'te Ion, Odin'de rastgele. Son olarak bıçaklarda ise Yağmacı, RGX Kelebek, RGX Katana, Ion Karambit ve listem bu şekilde. Bu arada rastgele dediğim skinlerde yalnızca Battle Pass var, o yüzden öyle diyorum. Neyse, videoyu çok böldüm. Sen kanala abone olup videoyu beğenirsen ve yorum yaparsan video başlayacak. Hazırsan video başlıyor. Hadi görüşürüz. Maçımız başladı ve Foot Classic denk gelmiş. Bir de RGX Classic'im vardı. Katana denk gelmiş. Güzel. Ben genelde Ghost ya da Şerif oynarım. Bir Şerif'e bakalım ne denk gelmiş. Evet. Seri tetik denk gelmiş. İyi, güzel. Ghost'a bakalım. Ghost'a Yağmacı Ghost denk gelmiş. Fatih Ghost da vardı aslında ama olsun, yapacak bir şey yok. O zaman Şerif oynayalım. Yağmacı Ghost'a vuramıyorum, o yüzden Şerif oynayacağım, çaktırmayın. Hadi bakalım. Bu bir.
Oy maşallah. Oy maşallah.
Kesin arka gelecek ya.
Bir düşman kaldı.
Güle güle Reyna.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Bakalım Spectre Reyna gelmiş. RGX gelmiş. Ben Ion gelir diye düşünmüştüm. Vandal'ına gelmiş. Ion gelmiş. <laughs> Keşke gelmeseymiş. Phantom'ımıza... Abi gele gele bu mu geldi? <laughs> Diğer renkleri gelseymiş bari.
Ne kadar komik.
Neyse, şimdilik bir şey çekmeyeceğim. Şimdilik sadece Şerif'imiz var. Bir kill alabilirim belki bir de Şerif'le. Şu adam düşerse Vandal'ını alabilirim. Solumda biri olabilir. O yüzden şöyle sola doğru bir şey atalım. Bir kişi indi. Şurada da bir Sky var. Ona da bir tane çaktım. Bir tane daha çakalım ona.
Bir düşman.
Dellendik fıttırdık, neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa.
Adam kalmadı abicim.
Spike B'de düştü.
Onu da ben alayım ve 3 kill yapalım.
Evet, bir de operatöre bakalım. Operatöre ne gelmiş? RGX operatör gelmiş. Uzun zaman oldu seni görmeyeli be. Vay be. Karşıya geçince bir RGX operatör çakarız hemen. Hadi bakalım, Phantom'ı deniyorum. Bu Phantom'la oynamayalı bayağı bir zaman oldu. Hele hele mor haliyle. Diğer halini zaten kullanıyorum. Evet, bir kill giderdi. İyi, güzel. Ulti ile geliyor. Neyse, kalkan aldık.
Bana amcı derler. Sus yalancı, yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Hadi bakalım. İyon Vandal zamanı.
Hadi.
Deli.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Çekilin yolumdan.
Lan. Oo.
Sen anan yani.
Evet. Hadi bakalım. Bir kill çıkarırız bence buradan.
Dikkat.
Tabi arka gelme ihtimali çok yüksek.
Bu taraftan.
Bu ihtimali hep göz önünde bulundurmak lazım. Lan. What?
Reflex is coming.
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Bir canla kaldık burada. Yeri belli. Abi kursun. Vay be. Abim vuracağım dedi ya. <laughs> Bu neymiş?
Taraf değiştirmeden önce
Evet. Son tur, bir de bunu deneyelim. Bu ne abi, herkes zengin. Herkes ortaya bir şey atmış, bu benim elimdeki. Bunlar da bununkiler. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Son bir B'den deniyoruz.
Ayakta kalan son
Lan.
NT dediğimiz ellerden bir tanesi.
Abi şu RGX katanayı çok seviyorum ya. Hele hele kırmızısını görmeniz lazım. Yani. Ama bak yalan söylemeyeyim. Sarısı yok. Sarısı yok abi.
Sövme anama, sövme.
Bir düşman kaldı.
5 canım var zaten. Ben gidip ölsem daha iyi. Evet, bu beleş vandal, ne diyeyim.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse, Allah'tan zayıflatmam vardı, ne diyeyim. <laughs> Ağlamayacak mıyım yoksa? <laughs> Küçük bir kandırmaca. <laughs>
Sikeceğim yapacağınızı.
Ha, Reyna geldi sağda.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Güle güle. Bu ne ya, hep son killleri ben alıyorum. Evet, bir de asil deneyelim. Tüm silahları denedik ya Allah. Herkesin silahını sırayla deniyoruz. Ne denedik? Chaos denedik. RGX denedik. İki farklı Ion Vandal denedik. Sonra böyle yanardağdan çıkmış gibi bir <laughs> Vandal vardı. Onu denedik. İsmini bilmiyorum. Buradan gelen olur mu acaba? Diğer tarafta kesin var birileri de. Bu taraftan gelen olur mu? Bu bir. Abi, ne?
Tabancanın ucu koptu.
Az önce ne demiştik? Operatör deneyeceğiz demiştik. Ben de operatör oynuyorum. Eğer Jet beni vurursa vuramaz. <laughs> Kalkanım var. <laughs> O yüzden sıkıntı yok. Olmadı ulti atarız. Ulti son çare tabii. Şu an ilk işimiz ulti değil. O yine var burada birileri. Güle güle Jet. <laughs> Ne oldu Jet, kalkana yakalandın galiba. Güle güle.
Spike B'de düştü.
Kalkana yakalanmak isteyen var mı? Kalkan isteyen var mı abi? Bedava kalkan.
Bir düşman kaldı.
Ben doğru hissettiğimi düşünüyorum. Adamlar az önce A'da kazandı. Bir daha A'ya gidebilirler aslında ama ben yine de B'ye duracağım. Bu sefer kalkanımla beraber çıkacağım. Kalkanı asmadan.
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin. Ama
Haydi beyler, ben sattım, siz taşıyın. Bu tur sattık. Bu turu da siz taşıyın hadi. Ne onun ultim falan var ya. Yaparsın sen bir şeyler. Aa, B'ye girdi. Kuruyor bir de.
Spike yerleştirildi.
Ben kaçar. Çok yavaşsın.
Nice. Finisho. Finito. Finito. Bir videonun daha burada sonuna geldik. Hoşçakalın falan demeden önce aşağıdan abone olup videoyu da beğenirsen çok sevinirim. Bir de videoyla alakalı yorumlarını yapmayı da sakın unutma. Kendine dikkat et. Hoşçakal. Bay bay.